Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematik 9. Sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgenlerde eşlik ve benzerlik konu uygulama testi 2 ile karşınızdayız. Toplamda 8 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Ama önce abone ol. Sonra gel birinci soruyu izle. Gel bakalım birinci soru ne diyor? A seçeneği 40 arkadaşlar. Birinci sorumuzda hemen şuraya yazalım. A 40. Şekilde verilen ABC ve DEF üçgenleri benzerdir demiş. ABC, EFD. Bu çok önemli. Bu sistemi doğru yazmak bizim için çok önemli. Açıların hangi açıların eşit, hangi kenarların aynı olduğunu bize söylüyor zaten sistem otomatik olarak. BAC 70, FDE 50, ABC alfadır demiş. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi A açısıyla kim eşitmiş? E açısı. A 70 ise E de 70 olacak. O zaman F kaç olacak? 60. B açısıyla kim eşit? F açısı. F 60 olduğuna göre alfa da 60 olacak. Doğru cevabın C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 2'ye. CAB ve DEB birer dik üçgen. ED 4, DB 5, CE 12, AD X. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimdir? Hemen şurayı görmüşsündür zaten. 3, 4, 5 üçgeni. Bunu gör. 90'ların hikayesi geliyor. Alfa, teta. Alfa ve teta 90 derece. O zaman alfa 90. Burası ne olacak? Teta. Hangi üçgenler benzer? CAB üçgeni benzerdir. Teta 90 alfa. EDB üçgeni. Açı sıralamasını aynı yazacağız. Sonra başlıyoruz. Alfanın karşısı bilinmiyor. Önemli değil. Teta'dan başlayalım. Teta'nın karşısı 3. Teta'nın karşısı 5 artı x. 90'ın karşısı 5. 90'ın karşısı da burası ne olmuş oldu fark ettiyseniz 15. Sağ değiştirdik 3. İçler dışarı yaptık. 5 artı x buradan 9. X ne gelmiş oldu? 4. Doğru cevap D seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 3'e. ABC ve DEC birer üçgen. DC AB'ye paralel. Tamam. Güzel. DC 4 birim. CE 3 birim. EA 6 birim. AB 12 birimdir. Buna göre DE bölü CB oranı kaçtır? Şimdi bu ikisi paralelse ben şu açı alfa dediğimde otomatik olarak burası da ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Tamam diyoruz. Şimdi bu üçgende CDE üçgeninde alfa kenarlar 4'e 3. ACB üçgeninde alfa kenarlar 12 ve 9. Ha diyorsun ki 3'ün 3 katı 4'ün 3 katı. Yani burası 9, burası 12. 3 katına çıkmış. O zaman DE'ye M dersem CB alfaların gördüğü kenarlar açılar olduğundan dolayı, alfa açıların gördüğü kenarlar olduğundan dolayı 3M olmak zorunda. Bunların oranları da M bölü 3M'den 1 bölü 3 doğru cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ne benzerliği var? Kenar açı kenar benzerliği olduğunu söylemiş olacağız. Geldik 4'e. ABC bir üçgen. ABC ile DEA açıları eşit. AE 2 birim, EC 4 birim, AD 3 birim, DEX, BC Y'dir. Buna göre X bölü Y oranı kaçtır demiş. Şimdi şu açı alfa dersek bu açı da alfa olur. Tamam. Şu sanki ortak açı. İki üçgende de var, küçük bir üçgen. Şuraya beta dersek alfa teta beta, alfa teta otomatik olarak burası da beta olmuş olur. İki üçgen aynı açılara sahip olduğu için benzer. AED üçgeni benzerdir. Teta alfa beta ABC üçgeni. ABC üçgeni olduğunu söyleyeceğiz. Başlıyoruz. Şimdi burada alfanın karşısı şu kısım 6. O zaman alfanın karşısından başlayalım. Alfanın karşısında küçük üçgende 3. Alfanın karşısında büyük üçgende 6. Teta'nın karşısında küçük üçgende x. Teta'nın karşısında büyük üçgende y olmuş olacak. Bunları oranladığımızda 1'e 2. Doğru cevap C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Benzerlikte en önemli kavram bence açılardır. Geldik 5'e. Yukarıda verilen şekil özdeş birim karelerden oluşmuştur. Buna göre AB'nin BC oranı kaçtır demiş. O zaman hemen keyfimiz değil mi özdeş? 1, 1, 1, 1, 1 diyelim. Şurası da 1. O zaman AB neresi zaten şurası. Şuraya ne diyelim? K diyelim. K'yı bulabiliriz. Neden? Çünkü bir temel benzerlik var. Nasıl var hocam temel benzerlik? Bak yavrum. Şurada. Hop. İndirdik aşağıya. Şunu şuna oranladığımızda şöyle hemen K'nın K artı 1 oranı 1'in kaç oranına eşit olacak? 4'e oranına. İçler dışarı yaparsak 4K eşittir K artı 1'den at bunu bu tarafa 3K 1'den K ne gelecek buradan? 1 bölü 3. K 1 bölü 3 ise zaten şu uzunluğu biz bir birim olarak almadık mı? Burası ne geldi? Burası 1 bölü 3 geldiyse şurada M dersek K ile M'nin toplamı 1 olduğundan 1 bölü 3 ile neyi toplarsam 1 yapar? Paydası 1'in biliyorsun 3 bölü 3 olduğunu. M buradan ne gelir? 2 bölü 3. O zaman AB'yi bulduk. AB, şunu yazıyorum artık. 2 bölü 3, BC'de 1 bölü 3. Aslında 2K bölü K desem de gene çıkardı. Yani bulmasam bile olurdu. 3'ler gidecek ters çevirdiğimizde doğru cevap E seçeneği olarak 2 olarak geldiğini söylemiş olacağız. Tabii ki geometrinin birden fazla çözümü var olabilir arkadaşlar. Onları da sizler bulursanız yorumlara yazarsınız. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Geldik 6'ya. CBD bir üçgen. CBD. ABC dik üçgen. ABC. ABBC'ye dik. Şurası. ACCD'ye dik. Okey diyorsun. AB 2 birim. CB 3 birim. BDX. CD de 4AC. Yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir? AC'ye K dersek AC'ye K dersek CD ne gelmiş olacak? 4K. Tamam. 90'ların hikayesi geliyor. Alfa, teta. Ne yapar? Burası gene alfa yapacak. Hocam sonra ne yapacağız? Şuradan aşağı doğru uzatsak bu sistemi. Şöyle. Sonra burayla birleştirsek. Şöyle birleştirsek. Burası 90 olacak mı gene? Burası alfa ise burası ne olmak zorunda? Teta olmak zorunda. Şimdi bu iki üçgen benzer. Artık teta alfa, teta alfa. 90'ın karşısında K var. 90'ın karşısında 4K var. O zaman alfanın karşısında 3 varsa alfanın karşısında 4 katı olacağı için buranın kaç olması gerekiyor? 12. Teta'nın karşısında 2 varsa teta'nın karşısı şurası 3 artı x. 2'nin 4 katından 3 artı x ne gelmiş olacak? 8. X ne geldi buradan? 5. 5, 12 ne üçgeni arkadaşlar? 13. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Yani sen bir üçgen diğer üçgende benzerlik yapmak istiyorsan o diğer üçgeni de görmek zorundayız. Geldik 7'ye. ABC bir dik üçgen, ABBC'ye dik. ABBC'ye dik. AD 3DC. Şimdi AD 3DC. Buraya K dersek burası 3K. AB 20 birim. DEC açısı 90 dereceden küçükmüş. DEC açısı yani şu açı alfa küçük 90 derece demiş. DEX yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şuradan bir paralel çizsek. Şöyle. Temel benzerlik oluşturmak için. Burası zaten 90. Şu kısmı yaptığımızda K'nın tamamı olan 4K'ya oranı. K'nın tamamı olan 4K'ya oranı. Şuraya M diyelim. M'nin 20 oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buradan K'lar gider. M bölü 20. M bölü 20. Ne olmuş olacak buradan? 4M 20'den M ne geldi? 5 olarak geldi. Tamam. Burası 5. DEC açısı 90 dereceden küçükmüş. Tamam. Zaten dar açı olduğunu biliyoruz. O zaman burası hipotenüs değil mi arkadaşlar? Yani hipotenüs bu üçgendeki en uzun kenar olmayacak mı? Yani x'in 5'ten ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. X 5'ten büyükse alabileceği en küçük değerin kaç olması gerekecek? 6 olması gerektiğini söylemiş olacağız. Evet, bu testteki son sorumuza geldik. Evet, 8. sorumuzda özdeş birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde İbrahim A noktasında duran bir topa ayağıyla vurduktan sonra top doğrusal bir yol izleyerek D noktasını duvara çarpmıştır. Hemen izlettirelim. Hop, çarptık. Topun geliş ve gidişte duvarla yaptığı açılar birbirine eşittir. Buna göre top aşağıdaki noktaların hangisinden geçer? Şöyle bir geçiş yapacak. Geliş ve gidişte yaptığı açılar eşit mi? Eşitmiş.
Gelişte yaptığı açı bu. Gidişte yaptığı açı da burası olacak. Yani şu açıyla şurada gidecek olan açının birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Şimdi burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 4'e 6 bir benzerlik var. Yani 4, 4, 4'e 6 oranları olacak kenarlar arasında. Şimdi bu tek noktanın gördüğü yer 6. 6 bölü 4 ne olacak? 3 bölü 2. Ha bak ne güzel. Şu kısım zaten kaç birim fark ettiysen şu kısım 2 birim. O zaman buradan 3 gitmek zorunda. Çünkü bu açı eşit açı ya. Tam nereye gidecek? R'ye gitmek zorunda. 3'e 2. Bak tek nokta tek nokta. Şu açı şu açıyla aynı olmak zorunda. 4'ü görüyor, 2'yi görüyor. Tek nokta 3'ü görüyor. Tek nokta 6'yı görüyor. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Aslında bir yansıma sorusu olarak da düşünebilir. Fizik gördüğünüzde bunu daha farklı bir şekilde, fizikte daha farklı bir şekilde görebileceğinizi söyleyelim. Evet, matematik feneriyle eşlik ve benzerlikle alakalı konu uygulama test 2'yi burada bitirmiş olduk. Daha çok test var eşlik benzerlikte. Zaten her yeri test kitabın. Üçgenler bölümü de bence çok önemli bölümlerden bir tanesi. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.